Hı.
Ay maşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bekir hocam, Yücel abim, Bilo Usta kuşu seyrediyoruz. Bekir abimle ortak çalışma kuşumuz. Bekir abi eke olan bu, yavruya kusan kuşumuz.
Erkek olan.
Erkek. dokuz aylık bir eke bir kuş oldu artık arkadaşlar.
Sen niye bir şey demedin?
Sıkıysa bir şey deyin de bak ya hala nasıl üstünüze kalıyor.
Haydi. Aferin.
Ulan kafanı kaldır da kuşa bak ya.
Aferin.
Kuş gelince hemen
Hı.
Bak yiyor zaten.
Geldi.
Usta.
Oo.
Gördün mü tabanla nasıl çıkıyor?
Güzel taban döndü bak.
Aferin. Hocam.
Güzel. Olacak. Olacak Caner.
Hocam yavruluğunda sekiz takla, dokuz takla o civarlarda oynayan bir kuştu.
İzledim biliyorum.
Evet, kıskananlar çatlasın hocam.
Kuş görmedim evet. Kuyruksuz döneminde bir şeyler yaptı. Kuyruğu gelen
Ağacın arkasından çok güzel attı.
günlük elli lira getirsin.
Attı geldi.
Aylık iyi çıkıyor. Aferin. Ha. Dur. Dur. Aferin.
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 Aferin ustaya. He, ne oldu bir usta? Kıykıdı kıykıdı he? Kıykıdı. Aferin. İyi uzatıyor. Çekmeye başladı kendini.
Kaç bir kuş.
Caner.
Güzel tabana vurmuş.
Aferin. Oyundan sonra da çok güzel ev terk ediyor.
Burada kamera çekimi de kolay olur.
Nasıl hocam?
Güzel güzel. Güzel. Alıyor nefesini.
Evet.
Daha iyi olacak.
Zaten toplamda bir hafta uçmadı daha.
Olur olur.
Yavruyu kabarttı. Nak şey yaptı yani yumruk kadar.
Erkek yavru da.
Artık inişe geçti arkadaşlar. Hocam hemen kameraları size çeviriyorum. Siz bu kuşlardan besleyen biri olarak beğendin mi Bekir abi?
Güzel güzel. Güzel beğendim Caner. Sen hazırlarsın da ben beğenmez miyim?
İniş falan. Aynen.
Ayıp ediyorsun.
Bazı arkadaşlar diyor ki abi e, bu kuşlardan için bunlar boş iniyor, boş konuyor.
Şaka yapıyor bir abi.
Birol abi sen ne diyorsun?
İnişi on numara.
Değil mi?
Güzel.
Lafın buradan meclisten dışarı bazı böyle kendini bilmezler var. Hocanın kuşları konuyor.
Ola.
Hocanın kuşları şöyle. Biz konanları besliyoruz abi. İnişi burada. Yücel abi sen de bu kuşlardan besliyorsun.
Aynen aynen. A- ağzı olan
Hazırlar hazırlar çekeriz Caner.
Aynen.
konuşuyor ya. Biz videolar var.
Aynen abi.
Hazırlayıp hazırlayıp çekeriz.
Aynen.
İzletiriz.
Sorun değil.
Ee, bizim kupaya uçan kuşumuz da Bekir abi konmadı. E işte e, öyle laf çıkaranlar var.
Ya öyle demiştir.
Taklasız indi.
Olabilir ya, ben aldırmıyorum onu.
Yani ben de aldırmıyorum abi.
Ben ne beslediğimi biliyorum Caner.
Ben de aldırmıyorum da gene
Sorun sorun.
Zaten zaten videoda var onun inişi.
açıklamakta fayda var değil mi Birol abi?
Varsa ellerinde güveniyorlarsa kuşlarına kaldırsınlar kupaya.
Atacağım. Aynen.
Evet. Konan kuşu nasıl kupaya kaldıracağım? Kuş beş saat on dakika uçtu. Var mı?
Aynen. Sabaha kadar uyku uyumadım ben kupaya kuş kaldıracağım diye. O heyecan, o stres. Onu bile yaşayamıyorlar.
Konuşurlar ya millet.
Değil mi Birol abi?
Milletin ağzı.
Şimdi arkadaşlar Birol abimizin bir kuşu var.
Torba.
Onu havaya bırakacağız. Heyecanla onu bekliyoruz. Ee, kuşları kapatıp hemen onu bırakıyoruz.
İnşallah o da böyle iner.
Arkadaşlar hemen kuşumuzu da gösterelim. Eke kuş.
Bağladı.
Dün e, kısa bir video atmıştım. E, bugün biraz daha üstüne koydu. Bugün biraz daha çok çalıştı. Eke bir kuş. Altında da e, yumruktan biraz daha büyük bir yavrusu var. Yavrusunu da hemen e, size şöyle göstermiş olalım. Tam anlamıyla eke. Daha önceden de uçurmuş olduğum bir tane kuş vardı. Hemen onu da göstereyim. Şu karşıdaki kafası kel kuş. E, videolar olan boz erkek yavru ekesi. E, dışarıdaki kuşumuzla aynı yuva kardeş. Şu hemen alttaki kuşumuz da bunların e, kız kardeşi. Bakın şu aşağıda öten yavru da dışarıdaki kuşumuzun yavrusu.
Bu kümesimiz e, işte yavruluğu güzel geçen kuşları tekrar burada yumurta yavru üstüne yatırıp eke bir şekilde gördüğümüz kümes. Bu kuşumuz da ekeliği fazlasıyla hak eden bir kuştu. Şimdi kardeşinin e, yumurtlayıp yumurta üzerinde görmemiz gerekiyor. Onu da bu kümesimize aldık. Burada hazır eke dişiler de var. Eke dişilerden herhangi birisiyle eş alıp yumurta yavru üstünde bu kuşumuzu da uçuracağız. İnşallah sizlere de güzel video çekme fırsatım olur. Kümeslerdeki kuşları da şöyle tanıtmış olalım. Burası da yavru uçum kümesimiz. Burada da güzel bir tane yavrumuz başladı. Bozkirli takkalı. Yine çok güzel, bakın şu hemen kapının ağzındaki kuşumuz çok güzel başlıyor. Yakında bu kuşumuzun da videolarını paylaşmaya başlayacağım. Benim yıllardır beslediğim e, bozkirli takkallarımın soyundan. Bu ayda yavru kuşların üstüne pek gidemiyoruz. E, çok çabuk kırılıyorlar. Evet, yoğun tüy döneminden dolayı. O yüzden ekelerle yola devam ediyoruz. Videolarını paylaştığımız bozkirli takkalı akkuyruk erkek yavruyu da kanadını artık kestik. Ama güzel videoları var. Onları da paylaşacağım yakında. Sondan üç kanada düşünce mecbur kaldık. Ee, kesmek zorunda kaldık. Çünkü artık performansını çok etkiliyordu son üç kanat. Fişeklerinde zorlanıyor, terslemeler yapıyordu. Sırf e, onları azaltmak adına böyle bir şey yaptık. Ekeliğini göreceğimiz bir kuş. O da ekeliği hak etti. Eğer bir kuşun kanadını kesiyorsam ben arkadaşlar, böyle hazır kuşun hoşumuza gittiği için kesiyoruz. Ekeliğini görmek için kesiyoruz.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.